Vay be, artık çarı bitirdik ha. Oğlum her şeyi yaptık lan. Yemin ediyorum var ya, yapmadığımız bir şey kalmadı ha. Bu nasıl bir hesap ya? Bu nasıl? Ana videom açıkmış la. Ben ne zamandır video çekmediğim için unuttum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Bayağı zaman oldu. Bu kanalı resmen unuttum. Bu kanal cehenneme gitmiş gibi oldu ama merak etmeyin arkadaşlar. Sizi asla yalnız bırakmayacağım. Oğlum hatırlıyorsunuz mu? Ben bu kanalı açarken ne demiştim size? Bu kanalda öyle bir haftadan fazla hani video için beklemezsiniz falan. Ama arkadaşlar ya o kadar işim çıktı, o kadar işim çıktı ki. Bayağı sıkıntılı sıkıntılı şeyler oldu. Yani videonun içinde size yavaş yavaş konuşuruz muhtemelen, inşallah ben unutmazsam. Arkadaşlar bugünkü konumuz çok önemli. Çünkü manyak şeyler oldu ya. Ben Brawl Stars videosunu en son sanırım... Dur lan ne kadar attım, hemen şuradan kanala bir gireyim. O Starota'ya girmeli yıllar oldu lan harbiden, dur. Bakayım hele bir. Ne zaman atmışım ben en sonki Brawl Stars videosunu? Ne zamanın videosu baba bu? Nerede la bu videonun tarihi? Oğlum YouTube'un şeyini, arayüzünü unutmuşum. Dur bakayım kendi videomu bir açayım. Yani kendi videosuna reklam yiyen adam. Mart'ın 1'inde yüklemişim arkadaşlar ve biz Nisan'ın 22'sindeyiz. Ve ben tam 1,5 aydır neredeyse video paylaşmıyordum, evet. Arkadaşlar şöyle size çarı bir göstereyim. Aa, bu arada bakın artık tüm karakterleri açtım. Ay şöhreti birim. Oğlum çok süper oldu hesap ya. En son biliyorsunuz oynadığımda 57.000 kupaya kasmıştık Eve'le. Bilmiyorsanız şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Arkadaşlar 57.000'ler falan yalan oldu. Ben artık 65.000 kupadayım ve artık 70.000 yolu göründü. Yani ne demek biliyor musunuz? Ben oyunu bitirdim artık. Yok bende. Brawl Stars diye bir şey kalmadı oğlum. Ya şu çara bir bakın ya. Oğlum bu ne lan? Hayvan gibi oynamışım arkadaşlar. Ya gerçekten kendimim diye demiyorum ama ben de biraz <laughs> hayvanlık var falan. Recep İvedik gibi adamım. Hayvan gibi, psikopat gibi adamım ya. Vallahi şu çarın geldiği duruma bakın arkadaşlar. Yani en son sanırım 10 tane falan 1000 kupa karakter vardı. Artık şuna bakın. Spike'ı yaptım. Bu arada Spike'ın kostümü çok iyi. Dog'u yaptım. İşte Shelly zaten 1000 kupaydı. Nita 1000 kupaydı. Colt'u yaptım arkadaşlar. Bu Colt var ya tam 880 kupaya düştü. Oradan tekrar geri çıkarttım 1000 kupaya falan. Acayip olay oğlum. Neler yaşandı? Brock zaten 1000 kupaydı. Brock'u fullledim, hiper şarjladım. Ondan sonra El Primo. El Primo'yu 11'ledim. Ve sadece 2 tane beceriyle arkadaşlar 1000 kupa yaptım. Barley zaten 1000 kupaydı diye hatırlıyorum. Ama onun bir tane aksesuarını almadım. Jesse zaten 1000 kupaydı. Arkadaşlar Dinamit 1000 kupaydı. Onun harici Tick de 1000 kupaydı. Rico'yu yaptım. Rico 1000 kupa mıydı hatırlamıyorum en sonki videoda. Daryl'ı yaptım. Arkadaşlar Jackie öyleydi. Piper, Frank. Bu arada Frank'in kostümlere falan bakın oğlum. Char var ya makina gibi arkadaşlar. Ya bilmiyorum. Türk oyunculardan bu kadar sağlam hesabı olan var mı? Ya en azından video çekerken bilmiyorum ya. Çok eski insanlar dışında herhalde bu kadar sağlam hesabı olan yok. Kendimi övmeyi severim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Colette'i yaptım. Colette'e bu kostümü almıştık zaten videoda biliyorsunuz. Bea'yi yaptım. Onun harici Macy'yi yaptım arkadaşlar. Pearl'ü yaptım. Vallahi Angelo'yu bile 11'ledim ve 1000 kupa yaptım. Ya bunlar artık koleksiyonluk karakter oldu. Mortis vardı ya. Ya bakın görüyor musunuz? Üstelik ben de Mortis'in bütün skinleri var neredeyse. Şeytan Mortis'e 1000 kupa yaptık. Arkadaşlar Mr. P'yi yaptım. Kostüm çektim. Sizin görmediklerinizi açmaya çalışıyorum. Hepsini açmıyorum. Genie'yi zaten görmüştünüz muhtemelen. Sprout, Byron, ondan sonra Squeak. 11'ledim, bu kostümü çektim arkadaşlar. Makina gibi çar. Eve'i zaten beraber yapmıştık 1000 kupa diye hatırlıyorum yanlış bilmiyorsam. Yapmış mıydık lan? Neyse Eve'i 1000 kupa yaptım. Maymun bindi. Leon'u yaptım. Leon yine keza. Arkadaşlar Sandy bindi. İşte Surge'ü yaptım. Surge'ün bu arada çok güzel kostümleri var. Chester'ı 11'ledim. Hiper şarjı vardı. Direkt attım baba. 8 biti 956 kupa yaptım ve şurada gördüğünüz gibi ustalığını neredeyse alacağım. Bunu bekletiyorum. Yeni bir tane karakter geliyormuş 5500 kredili. Onun için bekliyoruz. Arkadaşlar kit mit sonrası işte gidiyor böyle. Artık bütün karakterlerim var ve gördüğünüz gibi oyunu bitirdim. Arkadaşlar şöhreti görüyor musunuz? Ben şu an yani 4 tane falan herhalde efsane karakter açmış oluyordum bu kadar harcadığım krediyle. Ya baba yorgun ama baba Brawl Stars'ın yani <laughs> içinden geçti falan. Arkadaşlar onun harici sezon değişti ve sezon biletinde gördüğünüz gibi 67. seviyeye geldim. Bu bayağı büyük bir başarı. Diyeceksin ki bileti niye almadın? Vallahi arkadaşlar bilmiyorum ya. Bileti almadım. Alır mıyım? Muhtemelen alırım ama şu an bir alasım yok. Yani kafamıza eserse. En sonunda Draco'yu oynuyordum şey yüzünden. Arkadaşlar yeni karakter gelecek ya. Hazırda ustalık çılgınlığı var. Şunları 3. seviyeye getirmeye çalışıyordum. Siz de şimdi bir ödül avı oynayalım. Bayağıdır video yapmıyorum ya, acayip heyecanlıyım. Böyle kameralı falan yapmıyorum. Ya GTA 5 kanalını biliyorsunuz oyun rotasını zaten. Paso kamerasız videolar falan. Kameralı video yapmak istiyorum ya valla. Bu kanalda farklı şeyler yapasım var. Arkadaşlar kafamda çok şey var ama bayağı da meşgulüm. Yani şu sıralar bir işte taşınma işi var. Taşınacağım. Yeni bir yere geçiyorum. Artık kendi evime geçiyorum. Allah'ım çok şükür. Taşınacağım arkadaşlar. O yüzden bu kanala fazla ağırlık veremedim. Yani işte ev al falan filan bir sürü bir şey oldu. Ben bunların dibine... <clears throat> Sana bir <laughs> çok kötü dürttüm adamı. Arkadaşlar işte taşınacağız falan derken yani iki video yapmak gerçekten yani artık benim için mümkün değil gibi. Hop hop hoppa ya baba kaçıyor ya. Baba var ya. Baba makina. O yüzden video gelmiyordu arkadaşlar. Yani yoksa ben sizi unutmadım. Emin olun ben sizi ilk günkü gibi seviyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Kanal kaldığı yerden devam edecek. Bunlar aslında amelala. Ben bunlara bastırsam var ya, ben bunları döverim ama dur bir. <laughs> Piper çok kötü öldü. Arkadaşlar şurada dürte dürte adam öldürüyorum, yemin ediyorum ya. Çıldırıyorum. Bak bak, Piper acayip cool oldu. Arkadaşlar bundan sonra defans. Yani aktif oynamamıza gerek yok. Bir şey yapmaya gerek yok. Pisi yok, pisi yok, pisi yok. Ölmeyeceğiz. Neyse ben geri çekileyim, bizim çocuklar öldürür zaten. Öldürdün kardeşim onu. Öldürdün onu. Bitti. Arkadaşlar dürte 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 öldürdüm, gördünüz mü? Hadi lan oradan. Hadi lan. Yıldız oyuncu benim ya bu arada. Arkadaşlar bu kostümü de biliyorsunuz. Size bir video inatlaşmasında almıştık. Ya şunu 5800 yapmam lazım. Yani görüyorsunuz arkadaşlar ya, Brawl Stars gayet güzel gidiyor benim için. Bu oyuna bir Brawl Stars diyorum, bir Brawl Stars diyorum. Aslına baktığında İngilizcesi Brawl Stars gibi görünse de arkadaşlar Amerikalılar aksanlarıyla bunu Brawl Stars diye okuyorlar. Yani Brawl Stars biraz şey, İngiliz aksanı gibi. Yani işte çok hakimiz ya İngilizce ondan. Yani ben de Brawl Stars diyorum bazen. Bazen Brawl Stars diyorum. Aslında Brawl demek daha kolay. Brawling yani hani dövüşmek manasında. Seni... Ölmedim, ölmedim, ölmedim. İnternet gidiyor ama ölmedim. Ölmedim, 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 ölmedim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Yani öyle arkadaşlar. Durumlar biraz karışık olduğu için size video yapamadım ama merak etmeyin arkadaşlar. Geri geldi. Baba geri geldi ya. Babaya güvenin ya. Neyse olur öyle. Grom mu var la? Ben onu search sandım la. <laughs> Grom'muş arkadaşlar. Ben niye kötü oynamaya başladım? Ben çok kötü oynadım lan. Arkadaşlar tüm suç benim ya. Valla. Çok kötü oynadık lan. Neyse. Öyle ya arkadaşlar, bayağı meşguldüm. Kusura bakmayın, sizlerle video paylaşamadım. Yani çok ayıp oldu. Bu kanala neler yapacağım onunla ilgili konuşalım biraz. Hem oyun oynayalım. Arkadaşlar açıkçası yani GTA 5'te kameralı içerik yapmak istiyorum ama oyun rotasında çok çizgisini bozmak istemiyorum. O yüzden arada burada korku oyunlarının işte ne bileyim Schoolboy Runaway gibi falan böyle ilginç oyunların dışında biraz da GTA yapmak istiyorum. Bu kanalı açarken ne demiştim? Bu kanalda GTA yapmayacağım demiştim. Ama işte ne demişler? Kul plan yapar. <laughs> Kader der ki <laughs> kerize bak falan. O hesap arkadaşlar ya. Vallahi. Ne yapıyorsun la? Ben ölmüyorum ki. Ben ölmüyorum çocuk. Ben ölmüyorum. Benim ölmediğim kısmını atlamışlar. <laughs> Ölmüyorum deyip Chrome ölmemiz yok mu? Bekle. Sakin. Hoppa! Arkanıza geçtim. Bindim ata. Arkadaşlar gelin ata binmiş. Woohoo demiş. Unutmayın bunu. Ya öldürseniz. Bir niye bakıyorsun bir? Bir seni bir döverim var ya. Bu maç bizde baba ya. Bu maç bizde. Bak bak güven.
Çok kötü satıyorum takım arkadaşlarımı ya. Arkadaşlar ne konuşuyorduk lan biz en son? <laughs> GTA 5 konuşuyorduk. Dur. Hesaplaşma mı oynasa ya da iyi boşver ya. Arkadaşlar bizi taşıyan adam gelirse taşır. Taşıyamayan adam gelirse bana ne değil mi? Ha onun harici işte arkadaşlar böyle şeyler yapmak istiyorum falan. Kafamda çok şey var. Yalan yok şöyle güzel bir Minecraft kanalı da düşünüyorum. Yani Minecraft'ı biliyorsunuz önceden oyun rotasında yapmıştım. Ben çok şey düşünüyorum ama hiçbir şey yapmıyorum. Evet öyle bir sıkıntı var. <laughs> Ama vaktim yok gerçekten. Yani bu kanalı hiç boş bırakasım yok ama işte dediğim gibi. Vakit arkadaşlar, vakit çok sıkıntı ya. Yani insanın vaktinin olmaması gerçekten sıkıntı. Öldün kardeşim sen. Sağ ol. Ölmezsin değil mi abi ona? Dürttük tamam. Şimdi Draco! Wow! Gel bakayım. Gel. Güzel. Arkadaşlar Draco'da bence atabilmenize hiç gerek yok lan. Yani zaten atsız hali çok vuruyor ha. Nereye gidiyorsun sen? Onu mu öldüreceksin? Ya dedim ki aksesuara basmayayım. Aksesuara basmayayım. Aksesuar cimriliği var bende. Ne yapacaksın? Eve mi götüreceksin Ahmet? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın aksesuarı ya? Ölmememiz lazım. 19-19 ölmememiz lazım. Ve babanın sayesinde kazanıyoruz. Woohoo! İşte bu be. İşte bu be. Draco be. Ha arkadaşlar yani planlarım bu şekilde. Bu arada kaç dakikadır video yapıyoruz biz? 13 dakika falan. Yani siz bunu 11 dakika falan olarak görmüşsünüzdür. Ben kesmişimdir, biçmişimdir. Öyle ya. Arkadaşlar Draco'nun parasını alalım. Hesabı gösterdim size zaten. Bu video böyle bir videoydu. Yani siz de hasbihal edelim. Durumu bilin. O yüzden yani bir süre daha böyle videolar gelmeyebilir bu kanala en azından. Ki oyun rotasına bile anca yetişiyorum biliyorsunuz. Bazen video atmadığım günler oluyor. İşte onun sebebi bu. Yani <laughs> çok güzel dürttüm lan. Onun sebebi bu. Ben buradayım baba. Ben buradan çıkmadıktan sonra buradan bastıramazlar bizim çocukları. Geliyor. Sen niye oradasın? Sen niye oradasın sen? Gitsene sen. Gitsene sen. Hah. Lan nasıl gelmedi la? Dürttüm la ben. Şu hayvanatoru bir keselim. Şöyle bir ölümsüzlüğümüzü alalım. Woo! Ya! Ya çok kötüydü ya. Lanet olsun arkadaşlar ya. Ölmeseydim var ya. Aha. Öyle ne konuşuyordum ben yine unuttum ben. Oyuna dalıyorum oğlum ya. Arkadaşlar ben bu Brawl Stars'ı çok oynuyorum. Hani videosunu çekmiyorum falan biliyorsunuz ama 65 bin kupa yaptım ya. Bağımlılık oldu bende vallahi. Normalde hani aslında baktığınızda ben değil mi işimi yapmalıyım. Hani video yapmalıyım. Siz burada video bekliyorsunuz. Ben orada sabahtan akşama kadar he diye Brawl Stars oynuyorum yani. Öyle bir sıkıntı. <laughs> Çözeceğiz çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz merak etmeyin. Halledeceğiz ya. Taşınaydık Allah'ın izniyle arkadaşlar. Lan. Kucağımıza Edgar geldi la. Ana. <laughs> Bir can mı?
Normalde Draco can almıyor muydu arkadaşlar ejderhaya binince? Artık can almıyoruz mu? Yoksa ben beceriyi mi yanlış koydum acaba? Olabilir mi? Benim can almam lazım la. Ben harbiden can almıyorum la. Ana onu yeni fark ettim. Yani normalde can alma lazım hani değil mi baktığında? Ya Larry ile Levris'ine tüküreceğim şimdi. Oyunun en saçma karakteri ya. Gerçekten en saçma. Pat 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 arkadaşlar. Ben ayar oluyorum Larry ile Levri'ye. Ben Larry ile Levri sevmiyorum, tamam mı? Yani ölmüyor herif ya. O çok saçma yani. Biz saklanalım bence. Gelecekler zaten. Gelecekler. Geri çekilin abi. Geri çekil. Puan vermeyin. Geri çekilin. Geri çekil. Hay Angelos'una tüküreydim yani. Her attığını da vuruyor çocuk. Garip bir şekilde. Şöyle tekleyelim. Bekleyelim. Angelo, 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 Angelo. Hay Allah kahretsin. Ölmedim mi ben? <laughs> Arkadaşlar ben yanlış beceri koydum herhalde. Ölmemiştim lan. Ne çok kaybettik lan. Dur bakayım bir. Senin becerin ne ya? Ha lan oğlum yürü git, ben onu... Bu becerinin bende ne işi var lan? Ben bunu satın almadım ki. Kesin efsane yıldızdan çıktı arkadaşlar. La ben de diyorum niye can gelmiyor? Draco'yu Draco yapan o beceri zaten. Allah kahretmesin. Of çok fena dövdüm. Arkadaşlar. Woo! Ejderhaya biniyorum. Ben ejderhaya binen çocuk. <laughs> Gördünüz mü? Şimdi oldu. Arkadaşlar ya yanlış beceriyi koymuşuz. Ölüp duruyormuşuz ya. Biriniz de demiyorsunuz ki abi yanlış beceri. İnsan der arkadaşlar ya gerçekten. Ayıptır ya. Şşt, ne haber lan? Vıcık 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 vıcık. Sen çok gıcıksın oğlum. Ya çok gıcık, ölmedi ya. Arkadaşlar ya doğru beceriyi koyunca Draco var ya. Bu yılan gibi bir şey la. Draco la. Anam ejderha la. Dur dur. Dur, dikkatli oynamak lazım. Basacağım üstlerine, basacağım. Yapıştır. Ölme öl. Ya aksesuara basamadım. Elim gelmedi, elim. Elimin ayarını. Ya ben bir de pushluyorum. Bizim takım niye saldırmıyor? Bizim takım ne? Piper. Niye saldırmıyorsun la? Allah Allah. Arkadaşlar bizim takım arkadaşları oynamıyor. Oynamıyor. Çocukların genel problemi bu. Yani niyeyse bir oynayası gelmiyor herhalde çocukların ya. Anlamıyorum çok. Saldırın. Tam tutuyorum işte, saldır.
Ölüyorlar arkadaşlar ya. Çok kupa kaybettik çok. Hesaplaşma girelim. Hiç uğraşmayalım, şunu bitirelim ya. Vallahi şunu bitirelim ya. Arkadaşlar az kalmış, şunu bitirelim ya. Ha? Az demeden çok demeden şunu bitirelim ya. Ben tek hesaplaşmada yapabileceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar alt üstü dördüncü olmamız gerekiyordu ve gördüğünüz gibi dördüncülüğü kolayca aldık. Şimdi haritada çok aktif gezen bir Edgar var. Onu aksesuarlarsam diyordum ama neyse, en azından kazandık sayıyor. Puanı veriyor. Bir maç kaldı. Yani Edgar'lara karşı biraz Draco evet şey. Dayak yemeye müsait. Bir maç kaldı. Yani durum böyle arkadaşlar. Zaten bu maçta kazanırız diye düşünüyorum. Videonun sonuna gelelim yavaştan. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben size durumu olabildiğince yalın, sade, basit, yalın zaten sade demek de. <laughs> Yalın bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım dilimin döndüğünce derdimi anlatmışımdır. Yani bu kanalı bırakmadım. Bu kanalı işte ne bileyim Abdülhamit'in yalnızlığına terk etmedim. Öyle bir şey yok. Merak etmeyin. Bu kanala video gelecek. Yani gelmesini planlıyorum ben. İnşallah. Öyle yani. Ne var lan? Ne sinirleniyorsun lan Mortis? Mortis. Artist. Gel buraya gel. Gel buraya. Ya mesela orada normal bir adam olsa Mortis'i kulağından tutar döve döve yuva. Öldün öldün. Gel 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 gel. <laughs> Ne oldu, hissetti galiba lan. Huş, orada birisi var, ben bir geri kaçayım falan. Ne oldu orada? Edgar nereden anladı? Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel babanın kucağına. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Git abi git. Yani Edgar'larla başım hiç belada arkadaşlar benim. Edgar gelmesin bana. Edgar sıkıntı. Edgar beni gördüğü gibi temizlemek ister. Yani burada da şimdi adam vardır. Ya git abi ya git. Lan yürü git. Amele. Gidin lan. Git. Tamam. Onlar beni unuttular. Birbirlerine dövüş. Vur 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 vur. Arkadaşın ağzını kır. Ya! Arkadaşın ağzını kırsana. Arkadaşının ağzını kırsana. Yavşak ya. Tövbe estağfurullah. Ya arkadaşlar ya. O Edgar'a orada onu yapmayacaktık işte. Yani adamı dürttük, taciz ettik. Bak ne oldu gördünüz mü? Az önce kazanacağım dedim. Bu el bitti dedim. Bir daha girmek zorunda kaldım. Ben neyi dersem diyeyim hep tersini yapmışımdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hayat ya. Yaptırmıyorlar arkadaşlar, yaptırmıyorlar. Hesaplaşmayı falan bırakın şimdi. Yani Draco'yu görüyorlar, dövüyorlar. Yani istediğin kadar iyi oyna. Draco çok ölmüş yeni metada ya. Valla. Sırf kredisini almak için yapıyorum. Ha bu arada umarım izlerken keyif almışsınızdır. Siz yavaştan gidin, bence bu bitmeyecek. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Yani size bayağıdır görüşmüyorduk. Video 28 dakika. Oha. Ben yarım saattir video mu çekiyorum lan? Arkadaşlar siz kaç dakikasını gördünüz bilmiyorum ama <laughs> siz de bayağı dakikasını görmüşsünüzdür. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Lan hayaletine dürttük çocuğun ya. Vallahi durumlar böyle yani. Şunu dürt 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 dürt. Ya ben ölümsüzlük bastım zaten, ne gerek var? Dur.
Şunu şöyle dövelim. Onu öyle dövemeyiz. Bu takım niye böyle dandik bir takım? Bu ne lan? Oğlum çaydanlık gibi la bu takım ne la böyle? Ana. Arkadaşlar takımda bir tek atak yapabilen ben varım la. Bak takımın vahametine siz oradan varın yani. Bu ne lan? Oğlum olacak iş mi lan? Ana bitmiş la. Arkadaşlar bu maç bitmiştir ya. Bu maç fiilen bitmiştir yani. Arkadaşlar kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Sandıkları terk etmeyin. Öndeyiz. Öndeyiz. <laughs> Sandıkları terk etmeyin. Ne oldu la böyle? Ana. Oğlum seçim hezimeti yaşadık la. Bu ne la? Arkadaşlar. Çok dandik bir takım ya. <laughs> Mecbur bastıracağız. Mecbur. Yani burada en kolay hedef Leon. Tabi Leon gibi görünse de aslında kaybettik. Bir puanla kaybettik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır sevgili arkadaşlar. Mevzuyu anladınız zaten, işte anlatmama daha fazla gerek yok. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi, hala giriyorum bu arada, yüzsüzlüktü benimki de. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yani bu kanalı unuttuysanız da lütfen geri gelin, merak etmeyin, kanalda videolar devam edecek. Ya bu kanalı komple unutmadım. Yani sizleri seviyorum, merak etmeyin. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Takıma bak. Lut kavmi yani, tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Arkadaş ne kadar çarpılmış adam var bizim takımda, yemin ediyorum. Yani ya Rabbimin lanetlediği kavim gibiyiz. Şuna bak. Bu ne lan oğlum ya? Adamlara paso keskin nişancı vermiş. Bize paso. Yani götten bacaklı adamlar vermiş. Yani oyun gibi senin bacını. Sen gerçek misin la? Oğlum ben seni hayalet sanıyorum ya. Desene la ben gerçeğim diye, ben seni döverdim. Ben seni döverdim yani. Ben seni hobi olarak <laughs> döverdim. Ben onu hayalet sanıyorum arkadaşlar. Hiç demiyordu ha. Yani anlamadık bile. Takıma gömüyorduk ama takım kazanıyor gibi la. Ne diyoruz arkadaşlar? Sizce kazanacağız mı? Yani aksesuarın gereksiz kullanımı olabilir ama ben ölmem değil mi? Beni kim zehirledi lan? Angelo mu? Galiba. Kazanıyoruz lan. Nasıl oluyor lan bu? Oha Mortis'e bak lan, Mortis. Oğlum ne yap? Ana. Mortis ne yaptın la? Yılan Mortis la. Abo.
Arkadaşlar yılan Mortis la. Nasıl öldü la o yılan? <laughs> Bugün cenabetliğimiz üstümüzde. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Sıfatınıza tüküreyim senin. Senin ben gold gibi. Lan ne çok kaybettik lan. Kaç kupa verdim la ben? Yuh! Anasını satayım. Ulan 65 binden düşeceğim. Bu ne lan? Hoşçakalın arkadaşlar. <laughs> Üçlü hesaplaşma girelim oğlum ya. Hoşçakalın arkadaşlar.